Ekstrem araçların L P G dönüşüm merkezinden herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün yine ekstrem araçlarla başladık günümüze. Şu anda bir Chevrolet Tahoe Sport'umuz var. Chevrolet doksan altı model bir araç bu. Bu aracın L P G dönüşümüne birazdan başlayacağız. Ancak bu araca L P G dönüşüm yapmadan önce bu aracın manifoldunu söktüreceğiz. Manifold söküldükten sonra emme manifold contaları değişecek. E, manifoldun orta bölümü bize gelecek. Biz manifold deliklerini dışarıda deldikten sonra tekrar e, Amerikancı ustamıza göndereceğiz. Manifoldu topladıktan sonra da L P G dönüşümüne başlayacağız. Tahoe Sport'umuzun yanında e, bir de iki bin on dokuz model Renault Megane, Megane dört aracımız var. Bu aracımızın dönüşümünü tamamladık. E, bu aracımızda B R C'nin Comfort serisini uyguladık. Comfort serisi gördüğünüz gibi Gemini enjektörler. Regülatörümüzü e, aracın amortisör kulesi üzerine monte ettik. Çevre otogazda bir standart haline getirmiş olduğumuz L P G dolum noktasını benzin kapağının içine gördüğünüz gibi çok estetik bir şekilde yerleştirdik. Aracımız hatchback sınıfı bir araç. Dolayısıyla sedan ama tabii hatchback tarzı bir araç. Dolayısıyla depomuzu istetme lastiğin olduğu yere monte ettik. Hemen yanında yine iki bin yirmi model bir Toyota Corolla'mız var. Ee, Toyota Corolla'mızda yine, e, şuradan böyle geçeyim. L P G dolum noktamızı benzin kapağının içine gördüğünüz üzere estetik bir şekilde montajını yaptık. Bu aracımızda motor garantili Atiker Elite modelini kullandık. Atiker Elite e, arkadaşlar sıfır araçlarda motor garantisini e, firma, araç firması bitiriyor. Ancak Atiker bu garantiyi üstlenerek motor garantisini devam ettiriyor. Bu e, bayağı bir avantaj aslında nihai tüketiciler için. Atiker Elite'imizin enjektörleri de yine e, çok hızlı enjektörler. bir nokta sekiz e, ohm hızında enjektörlerimiz. L P G filtre ünitesi. Regülatörümüzü de aracın göğsüne monte ettik şekilde gördüğünüz gibi. Bunlarla ilgili de gerekli uygulamalarımız tamamlandı. Her iki aracımızın kullanıcısına da şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Tahoe'ya birazdan dediğim gibi Amerikancı motor ustalarımız aracı alacaklar. Aracı aldıktan sonra manifoldunu söküp bize getirecekler ve biz işlemlerimize başlamış olacağız. Tahoe e, buradan Konya yolcusu, Konya'ya göndereceğiz. Kullanıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum.